2000'e yakın tır malzeme gönderdik biz oraya.
Sokamadığımız için.
Yani bak.
Bence orada silaha ihtiyaç yok. Benim şahsi görüşüm. Mühimmata ihtiyaç var.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Mühimmat ama en önemlisi organizasyona, onları ordu düzenine
Evet efendim.
Sevk ve idare, sevk ve
koyamadık.
Sayın
idare.
Komuta.
Bakanım, biz Hakan Bey burada. Biz bir tane general verelim dedik. Hakan Bey burada. Sağ olsun o zaten kendisi başta istedi. Biz verelim dedik. Generali belirledik.
Sayın Bakanım, pratik olmak gerekirse Savunma Bakanımızın derhal bu mühimmat için gerekli imza atması lazım.
General gitti.
Tekrar Başbakanımızın çok açık bir şekilde bu talimatı vermesi lazım. Evet.
Esas biz şu gece
Bu gece efendim biz sorunumuz yok.
Bu gecenin harekat emri verilmiş zaten. Bir şey olursa gireceğiz yani.
Efendim biz Harekat Yıldırım mesajı yayınladık işte. Hakan Bey kendisi de gördü.
Benim gözümün önünde imzaladı.
peki Hakan bu tank göndermeye kalksak orada bunun implikasyonları nedir?
Şimdi koordinasyon olmadan oradaki güç dengelerini göz önüne aldığımız zaman silahlı insan varlığını ve kapasitelerini olmaz.
Zaten biz onun için MİT'in koordinasını istiyoruz Sayın Bakanım. Yani biz onun için başından beri
Yani
Yani o çatışma ve imhadır.
MİT'in koordinasyonunu şart koşuyoruz Sayın Bakanım.
Kuvvetlerin vereceği yönlendirmelerle.
Yani sizin bu gece endişe edeceğiniz bir durum yok Sayın Bakanım.
bu gece daha ilerisi.
Bu gece de yok, sonra da yok. Ama bizim uzun vadede çözmemiz gereken iş var Sayın Bakanım.
Hayır, şeyi ben o opsiyonu hep düşünüyorum da adamları ikna edemedik. Biz tank sokma opsiyonu, yani içeriye tahkim edeceğiz. O andan itibaren biz bir savaş halinin şeylerini göz önüne almamız lazım.
Efendim bana göre
Onu yapmakla savaşa girmek arasında harekat, işte harekat
Savaş demeyeyim de hayır, bir harekat olsun.
efendim direkt savaş sebebi.
yapıyoruz demek.
Yani yapacağımız iş direkt savaş sebebi. Onu zaten biz biliyorsunuz.
O andan itibaren zaten üçüncü
Ama yok Suriye ile bir savaş sebebi değil.
Suriye ile savaş sebebi değil.
Hayır.
Yani bu IŞİD'le.
Adamlarla yaşıyor.
IŞİD'le o Şimdi ben de o zaman şuna geliyorum.
Adamlarla. Ama benim şahsi görüşüm,
Şimdi biz 2 2 daha 4 eder biliyoruz. Şimdi eğer biz orada şimdi yani oradaki bir şeyin bizim için bir anlamı yani stratejik manada yok. İmaj vesaire var da biz eğer savaşa gireceksek bunu biz baştan planlayalım ve girelim. Yani şimdi benim kabul edemediğim, bakın şimdi benim kabul edemediğim şey şu.
biz zaten başından beri bunu söylüyoruz.
Yani buranın ben algı.
Hı.
Yani biz silah kullanma, yani Süleyman Şah gibi bir türbe için silah kullanmayı şey alıyoruz. Yani vatan toprağının işte ne kadar bu oda yer kadar
10 dönüm.
O kadar.
10 dönümlük,
10 dönüm. 10 dönüm.
Tabii tabii.
10 dönümlük bir yer için silah kullanmayı göz önüne alıyoruz. Oradaki 22-28 tane askerimizin şeyi için ya kaç bin kilometre vatan toprağı var sınırda, kaç milyon insanın hayatı için almıyoruz. Bakın bu mantık değil. Onu söyleyeyim. Eğer bir silah kullanacaksak baştan bunu yapalım. Bu adamlar tehditse
Hayır, onun şimdi de bir gerekçesi var.
yok, şimdi bunu gerekçe olarak kullanmak ayrı.
Ama
İşte bir gerekçe var işte, onu
O ayrı. O
Hakan Bey,
diyorum.
ayrı.
şimdi dış işlerimiz hiçbir zaman diğerine bir gerekçe bulamaz.
O ayrı.
Evet.
Bulamıyoruz.
Buna bulur ama.
Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Laf aramızda Başbakan da telefonda bu gerektiğinde bir imkan gibi de değerlendirilmeli dedi.
Bakın. Tabii. Şimdi bakın.
Yani böyle bir konjonktür.
Komutanım şimdi biz gerekçeyse gerekçeyi ben öbür tarafa 4 tane adam gönderirim. 8 tane boş alana füze de attırırım. Problem değil o. Gerekçe üretilir.
Olay böyle bir iradenin ortaya konması.
Yani şimdi ben size şunu söylüyorum.
Şimdi biz savaş iradesi ortaya koyuyoruz.
Ben size şunu söylüyorum.
Daha her zaman yaptığımız stratejik akıl yürütme hatasına düşüyoruz.
10 dönümlük bir arazi, 10 dönümlük Türk toprağı, 10 dönümlük Türk toprağı uluslararası hukukta çok sağlam bir gerekçe. Ayrıca meşruiyeti açısından da böyle bir harekatın IŞİD'e karşı bu harekatı yapıyor olmak bütün dünya arkamızda olur. Onda hiçbir tereddütümüz olmasın.
Yani eğer
Bizim bir
Hiçbir tereddüt.
Genelkurmay Başkanımızın
tereddütümüz yok.
Hayır, ben hepimize söylüyorum, size demiyorum.
dışişlerinden beklediği buysa onu söylüyorum.
Bizim bir tereddütümüz yok efendim.
Hepimize, hepimize. Hepimize söylüyorum. Yani o konuda hani bizim meşru ama içeride bomba patlar mı, çatlar mı?
Yani biz oradaki kuvvetler bir senedir hazır bekliyor Sayın Bakanım.
Ya yok, ben diyorum ki biz bunun için hazırsak ya o zaman biz niye bir takım işleri yapmıyoruz yani?
Yani bu dün aldığımız bir tedbir değil. Bir yıldır orada adamlar.
İlla Süleyman Şah'ı bekliyoruz yani. Ben onu anlamadım.
Doğru.
İşte gerekçe kardeşim.
Şey olarak da diplomatik olarak da
He?
Gerekçe ama.
yapılabilecek her şeyi yap.
Gerekçe, sağlam gerekçe.
Ben gerekçe üretirim ya. Gerekçe problem değil.
Ya gerekçe üretmek başka orada ama çok sağlam bir gerekçe var ya. Yani 10 dönümde olsa 10 kilometrelik, 10 kilometre.
Gerekirse oraya da bir saldırtırız önden canım. Bir saldırtırız. Ve oraya da bir saldırtırız yani. Şey yaptırırız. Yani ben şeyi anlamaya çalışıyorum burada.
Biz onları yaptık ya, yani ruktuk yani onlar yapılır tabii. Yani gerekirse her şeyi yaptırırız da yani.
Yani bu kadar şeyi kullanmaya biz hazırsak yerini ve zamanını, amacını biz
Yani şu anda tabii Sayın Bakan.
Hakan, yani dediğin, kastettiğin bir strateji eksikliği dolayısıyla bir gerekçe üretmek şeyiyse doğru, haklısın.
belirleyerek yapalım biz.
Ya şu adamlara karşı oraya geçeceğiz. Tamam, alın geliyorum. Bir daha Amerikan Dışişleri Bakanı'na git de sert tedbir alalım diyemezsin.
Şimdi hocam bakın benim dediğim şu. Ben sizi anlıyorum.
Adam der ki sen kendi toprağını bile savunmadın. Ben bana şimdi bu aramızda dostane konuş. Çoğu zaman geri bana aynen şunu söyledi. Siz peki kararınızı verdiniz mi dedi <laughs> vurma şey yapmak için müdahale.
Efendim biz verdik. 100 kere verdik. Amerika'yla bu şu.
Şimdi bakın 3 gün önce geçen gün şey olmuş, Genelkurmay'dan bir şey geldi.
Yok şey notlarını ben okuyorum.
Kriz koordinasyon plan toplantısı yapmışlar.
Evet.
İlk defa ben görüyorum onu. Amerikalılar
Hayır, devamlı yapıyoruz onu.
hayır, Amerikalılar bu toplantıda No Fly Zone planlarını da atmışlar.
Ha.
İlk defa bu toplantıda. Senin haberin var mıydı?
Şimdi benim yani altını çizdiğim nokta hocam. Şimdi bu kadar ciddi bir kararı biz böyle bir nedenden dolayı vereceksek, Süleyman Şah türbesinden dolayı bu kadar böyle bir karar vermeye biz hazırsak, ya ben bir şey diyorum ya, şimdi biz buna vermeye hazırsak, biz şu ana kadar çoktan bu kararı zaten vermiş olmalıydık.
Yok yok. Değil sadece Süleyman Şah.
Doğru.
Önümüzdeki tehdit ve menfaatlerden dolayı benim anlatmak istediğim bu.
Doğru.
Yani devlet olarak bizim yani stratejik kültürünün eksikliği burada yani.
Kesinlikle onu söylüyorum. Ve emin ol o kararı çok daha küçük ölçekte verseydik bugün bu tercihte karşı karşıya kalmazdık.
Verdik onu zaten. Verdik. Karar için kaldı. Karar, hayır bir dakika. Kararı verdik.
Uygulanmadı.
Kararı uygulayamıyoruz.
Yani
Yani çeşitli nedenlerle felç olmuş vaziyetteyiz. Yani sıkıntımız o ama Sayın Bakanım.
ya benim kaldıramadığım nokta bu.
Yani devletin enstrümanları çalışmıyor şu anda. Yani maalesef böyle bir durum var.
Maalesef. Ama yalnız Feridun Bey, ben şunu anlamam açık söyleyeyim. Ben kendi alanıma bakarım. Aldığım devlet görevi meşhurda.
Siz şunu kabul eder misiniz? Dışişleri Bakanlığı'nda efendim bir takım iç siyasi tartışmalar yüzünden işler aksıyor. Aksatmaya izin, ya bu bir şey olmaz ki. Herkes üzerine düşeni kararlı şekilde sürdürecek, yapacak.
Ama işte
Sayın Bakanım beni götürebilirler, herkesi götürüyorlar dese bir büyükelçimiz. Tamam kardeşim sen emekli ayrıl, yerine bu işi yapacak adam getiririz demez miyiz? Ya böyle bakılır olaya.
Sayın Bakanım, çok haklısınız.
Yani bürokrasi de böyle işlemesi lazım. Açıkçası şu anda devlet cesur karar alabilen birkaç birimin ve birkaç kişinin üzerinde yürüyor. Ve bu şeyin şunu da kontrol eder.
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
Yani ama peki biz bundan cayacak mıyız?
Hayır, caymayacağız.
O zaman